Çocuk almadan.
Aa, selamünaleyküm abi.
Selamun aleyküm.
Ne yapacağız?
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Açıyorum.
yüz dört vurdum ya. Ya heal'layacak. Körbaski'nin yeri çok iyi.
Helal.
Yerini biliyor olma ihtimali var. Bakarak çıktı zaten. Wall varken kimse bakmaz oraya. Sıkıntı yok ya. Baksın. Havada ghost kokusu. Olacak, yapacak bir şey yok. Oyun A oyunu olabilir, dikkat edin.
Aynen artık.
Yok tamam basacak.
Ben A geçtim ya.
Hayır hayır short var. Heal var mı?
Sol kutu arkası biri. İki tane, iki tane, bir tane daha var.
Lan ikisi.
Lamba, lamba, lamba.
Çözün abi.
T P atayım mı? Short'ta mısın kanka?
Hepsi
İ- İçeri girip heal atsana bana. Kanka, T P'ye girip heal atsana.
Hepsi seni bekliyor bu arada.
Biliyorum biliyorum.
Ben, ben A döndüm o zaman.
Körbaski içeri girip heal atar mısın kanka?
Helal be.
Helal. Spektremiz var, açılabiliriz. Adam.
Evet evet.
Sağa şey yapayım, solu ya da sağdan açılalım. Solu yapayım. Sola
Var.
Panda izliyor.
yetmiş sekiz.
Öyle çıkılmaz oraya ama ya. Adam bir tık izliyor. Agresif oyun yapmayalım bir daha. Neyse. Çok iyi. Bizim çocuğun A P'si var. Low.
Ah be pro. Ah be pro oğlum.
yüz kırk sekiz yedi ya.
üç.
B oynayalım.
Short var. Window.
Helal.
Bir window bir
Window tarafıydı o. Teleport atıyorum adamın şey için.
A P alayım mı sana? A.
Al al A P al. Yere bıraktım Phantom.
Reyna atsana Phantom'u.
Hep ace gidiyor ya. Valla sorma.
Drop atabilen var mı? Şey arkadaş. Şey atabiliyor galiba.
Dodo ata. Kalsi altıma duvar atsana.
Nereye?
A var. Sağda da var, solda da.
Yakın.
Hamama bakıyorum.
Lan heal var mı? Heal.
Var.
Ha onu atamadım.
Orba attım.
A W P'mi tekrar alır mısınız? Short'taydım.
Drone uçuruyor window'da.
Aha. Drone'u vursanıza beni görmesin. Çok iyisin.
Window var.
Geldiler window.
Sen dön şey.
Helal.
Bir tane daha var pencere. Solunda kankam.
Spike düştü ya benden. Heal atmaya geliyorum.
Bir pencere daha vardı. Diğeri long'tur muhtemelen. Geri döndüyse A girebilir. A'ya da istersen.
Ulti atmıyorum, gerek yok.
Ha, gerçi Spike bizde.
Spike burada.
Ben City bakıyorum o zaman arkaya.
Şörbaski açılıp sağına baksana teleport tarafına.
A- Adam S P attı vurdu. S P.
Helal. Ben sağa çıkacağım. Sol, e, sağ, pardon, sağa çıkıp sola alacağım. Sağımı alsana Dodo.
Okey. Var, var burada.
Vuramadım.
Ölmedim.
Ne?
Onu vuramadım ya. A W P'mi alır mısınız?
Aldım aldım.
Sağım var. Duydun onu kanka Dodo. Sana cross'ludur muhtemelen.
Oo inşallah ya. Hamam bakıyor.
Orada var da. Solda.
Bir düşman kaldı.
Tam öldü. Reis de öldü.
Long'a baksana kamerayla.
Bakıyorum. Long'da, long'da, long'da. Nasıl var orada?
Bir tane daha var long. Sage.
Long'da vurdum kaldırdı.
Helal, helal. Ah be oğlum.
Short var, short, A short. İçeri giriyorlar.
Nice shot Dodo.
Bak bende.
A short.
T P attı.
Last T P attı. T P diğeri kanka.
yüz on yedi, yüz on yedi, otuz iki.
Helal.
Heal var mı? Heal lazım.
Kol atarsa şey yaparım. Hamam hamam hamam. Hamam çıktı bir tane.
Hamamı vurun kanka.
Vurdum hamamı. Bir tane daha var.
Ama vurun kanka dedim be.
Yüz canı var.
Ah be oğlum. Allah, söylemiyorum bu arada.
Kaldırayım mı ya?
Ya. Gerek yok. Bu arada ben burada şey yapıyorum ya size.
Aynen evet.
Ama vurun be falan. Bunları oyundan söylemiyorum. Takımın morali bozulmasın diye. Sadece siz duyabiliyorsunuz. Mikrofona basmıyorum.
Hamamda.
Nice shot.
Thank you. Operatör vardı.
Oldum.
Atma flash. Yaralı. Tamamdır.
Aha bekliyor yine.
B var.
Ben döndüm kanka.
Kırıyorlar ha bu arada.
Var da.
Bu bela.
İkisi de orada.
Spike yerleştirildi.
Short.
Sonuncu short tarafı. Ay.
Nice.
Vuramadım ben bu arada. Misledim çocuğa ya.
Bana şu vandalı alsana ya Şirpa. Bunun mermileri daha iyi gidiyor gibi hissediyorum.
Bir donate mi geldi? on bit gelmiş. Tolga elli beş. Kızlar ben gidiyorum. D C'den veya Twitch'ten ekleyebilirsiniz. Ben size ulaşırım.
Bu sefer de burada bir.
Çok teşekkür ederim on bit için Tolga.
İki short var.
Ha, ben B'ye koşarım. A short'tan açılsanız iki kişi kanka.
E bunlar ya bence.
A short'tan açılın.
Belki.
Ah be.
Üç short.
Helal.
O hırrima bu kim bunlar ya?
A'ya koşalım direkt beyler, gelin.
Olur, ben duvar alayım mı bir tane?
Wall, wall atarsa üstüne çıkar muhtemelen. Ben hemen yakını alayım, vurayım onu. Bekle. Bana bir solu salsana.
Wall aldım o zaman.
Heal var mı?
Aa, takıldım. Oyunum takıldı. Gördünüz mü bilmiyorum ama tık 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 etti.
Heal var, heal var.
Büyük ihtimal lag'a girdim.
Short'a gidiyorum ben.
Niye oldu hiçbir fikrim yok.
Site var onun. Buz arkası. Bir city bir de heaven var galiba.
Short low.
Heal'ladı o.
Ah, lamba geldi. Lamba love altmış oldu.
Ne oluyor amına?
Kalsedon.
Ha?
Hadi oğlum.
Düşman kaldı.
Zıpla sağ tık, zıpla sağ tık, zıpla sağ tık.
Sonuncu short low H P.
Ya.
Ya yüz altmış beş vurdum da low hala low.
<laughs> Low H P kanka, yirmi falandır. Helal.
Bu klasikten nefret ediyorum ya. Direkt push mu abi? Tık şey alayım ben, bombayı alayım.
Amirim. Ölmek üzere, ölmek üzere low H P.
Bu adam gidiyor bu arada yüzde yüz.
Şu amına koyayım.
Ben bombayı alıp geliyordum.
Helal. A döndürebilirsin istersen.
Burada biri. Markımda.
O da orada.
Diğeri de orada. Lan.
Site arkasında kanka.
Shotgun'ı low attım onu.
Ne yapıyorsun lan dolu deli. Helal.
Öyle sağ ol.
Amına kodum delisi. Elinize. <coughs>